Merhabalar herkese. Türkiye Satranç Süper Ligi'nde dün oynanan bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda Belaruslu büyük usta Denis Lazavik oynuyor. Siyahlarda ise milli sporcumuz Ediz Gürel mücadele ediyor. Zaman temposu 90 dakika artı 30 saniye. Bakalım neler yaşanmış. Beyazlar C4 ile İngiliz açılışıyla başlıyor. E5'ten sonra at C3 ve fil B4 hamlesi. Hemen fil çarpı C3 alıp beyazların piyon yapısını bozmak isteyebilir burada. Siyahlar Lazavik at D5 hamlesiyle birlikte file saldırınca Ediz filini E7 karesine çekmiş. At çarpı E7 açılış hazırlığı doğrultusunda kabul ediyor. Lazavik at F3 ile E5'e saldırınca D6 ile savunuldu. G3 fil G2 kısa roklu bir tema izlemek istiyor beyazlar. Siyahlar da at F6 ile şimdi D5'teki atı oradan kovalama peşindeler. At C3'e geri dönünce de kısa rok atmış şimdi siyah ve fil G2'den sonra da C6. Ediz D5 sürmek isteyebilir ama öncelikle tabii ki E5'e bir savunma gerekiyor. Kısa rok hamlesinden sonra at D7 ve E5 karesi savunuldu. D5 sürülmek istenecek. Buraya kadar daha önce ustalar arasında oynanmış karşılaşmalar var ve fil E6, kale E8, H6 gibi hamleler tercih edilmiş. Fakat Ediz'in bu hamlesi Chess.com'un database'ine göre daha önce hiç oynanmamış yeni bir tahtadayız. 9. hamlede E4 hamlesi geliyor burada Lazavik'ten ve D5 sürüşünü engellemek istiyor. O da daha fazla D5 karesi hakimiyetiyle A6 hamlesinden sonra D4 beyazlar merkeze bir piyon daha sürdü ve B5. Ediz bu piyonlar arasındaki tansiyonları kullanmak istiyor ve istediği zaman oraları açmak istiyor. Vezir E2 hamlesiyle vezir eğer bulununca aynı şekilde vezir C7 gelmiş. A3'ten sonra kale E8, H3'ten sonra da kale B8 hamleleri. Ediz şu anda kalelerini açılabilecek hatlara yerleştirmiş durumda. Rakip kale D1 oynayınca da fil F8'e çekildi. C çarpı B5, A çarpı B5 hamlesinden sonra ise B4 hamlesi oynanıyor. Vezir kanadındaki ilerleyişler tamamen durmuş gibi şu anda diyebiliriz ve H6 hamlesinden sonra da vezir C2'ye gitti. Lazavik veziri Ediz de aynı hatta yerleştirdi ve şu anda bir açmaz söz konusu C6 piyonun önünde. Yani at çarpı B5 olmuyor çünkü kale çarpı B5 var. Fakat at D5 hamlesi burada bu açmazı kullanan bir güzel bir hamle olabilir beyazlar adına. Bu yüzden Ediz vezirini B7 karesine kaçmış ve at B1'e dönüyor. Hemen beyaz şaha bir saldırı veya sıkıntı olabilecek bir konum olmadığından atlar ya da taşlar tekrar manevra edilebilecek konumlara dönebiliyorlar. E çarpı D4 alınca at çarpı D4 alındı. C6'ya doğru bir saldırı var ve at E5 hamlesi geliyor burada. Eğer F4 ile özür dilerim. F4 ile bu at kovulursa da at C4'e gidecek ve bu hattı kapatmış olacak. Lazavik ise burada A4 oynuyor. Kritik kararlardan bir tanesi A hattını açmak isteyecek ama Ediz burada B çarpı A4 alabilirmiş. B çarpı A4'ten sonra Lazavik bu piyonu geri alamıyor. Fakat Lazavik'in planı muhtemelen şu: F4 sürecek. Bu at kovulacak. Ardından C6'daki piyonu almak isteyecek Lazavik de bunu istiyor muhtemelen. Çünkü eğer B çarpı A4'e mesela vezir A4 alınırsa çok sıkıntı bir konum var. Fil çarpı H3 burada siyahların hamlesi. Ne anlatıyorsun Emre diyecekler için fil çarpı H3'e kale bağlantısı sağlandığı için kale A8 ile birlikte vezire saldırılacak ve vezir kaçtıktan sonra da A1'deki kale boşta kalmış olacak. Peki A4'ü demek ki kale ile alacağız. Kale ile almak da bir işe yaramıyor çünkü C5 hamlesi burada çok kuvvetli. B4'e doğru saldırı, aynı zamanda B4'ün açmazda olduğunu görüyoruz. Çünkü vezir çarpı B1 isteği var burada siyahların. Yine beyazlar, özür dilerim siyahlar üstün bir konuma geçerdi burada. Fakat dediğim gibi sadece bu taktikleri göstermek istedim. A4'ü geri aldığında F4 oynamak isteyecekti BA4'e. Denis Lazavik, Ediz ise fil D7 oynuyor. Hem C6'yı destekledi hem de bu çapraza doğru bir destekte daha bulundu. Şimdi F4'e at C4'e yerleşiyor. Ediz bu B5 piyonunu vermediği için şu anda at C4 karesinde mutlu mesut bir şekilde yerleşmiş durumda. A çarpı B5, C çarpı B5'ten sonra da at C3 hamlesi oynanıyor. Neden? Çünkü bizim E4 karesinde önemli bir baskımız oluştu. Özellikle C çarpı B5 aldıktan sonra bu B1'deki at C3'e geri dönerek şu anda E4'ü savunmuş durumda. Vezir B6 hamlesiyle at açmazı alındı. Öyle değil, böyle açmaz alındı ve şah H2 hamlesiyle at açmazdan kurtarılınca da kale C8'e geliyor. Bu hat şimdi Ediz'in kontrolüne geçmiş olabilir. Çünkü kale ile vezir aynı hatta ve sıkıntı olabilir vezir için. O vezir D3 karesine oynanmış Lazavik'ten. H5 hamlesinden sonra da kale A2 geliyor Lazavik'ten. Lazavik A hattını kullanabilir diyorduk ama burada B6'daki vezirimiz C4'teki atımızla önemli kareleri aslında kontrol altına aldık. Kale bağlantımızda olduğu için Lazavik'in şu an bir açık hat kullanması oldukça kolay görünmüyor. G6 hamlesi geliyor Ediz'den. Bu filini şu çaprazdan geliştirmek isteyecek. Böyle şiş atabilir. Güzel bir çapraz gibi duruyor. Belki işe yararsa ileride H6'dan da geliştirebilir. Onu göreceğiz ileride diyelim. Fil F3 hamlesi. Garip bir hamleymiş gibi görünüyor. Filin H5'e bakması ne anlam ifade edebilir diyebilirsiniz ama G2 karesini boşalttığını düşünelim. Çünkü kale A2, kale G2, ardından belki de Lazavik bu G hattını kullanmak, rakibinin şah kanadında bir baskı oluşturmak isteyecek. Ediz fil G7 ile devam ederken de kale G2 geliyor gerçekten Lazavik'ten. Lazavik G4 oynayıp şah kanadından yüklenme peşinde. Ediz Gürel ise burada kale C7 oynuyor. Diyor ki sen G hattını mı kullanacaksın? Ben de C hattını kullanacağım. Ben de bu açık hattan sana baskı kurmak isteyeceğim diyor. G4 sürüşünden sonra HG4, HG4 ve kale EC8. Şimdi beyazların tabii ki dikkatli olması lazım. Çünkü bu at kaldırıldıktan sonra kale çarpı C3 istekleri olacak. Orası bir otoban haline gelebilir. Sadece siyahların kullanabildiği. At C E2 ile hemen Lazavik oradan dönmüş atını ve vezir A7 oynandıktan sonra da Lazavik G5'ini oynuyor. G5 hamlesinden sonra şimdi tabii ki ileride F5 planları olabilir. Daha fazla hat açmak için burada ya da H sütununu kullanabilir Lazavik. Bakacağız ilerleyen durumlara. Ediz atını H7 karesine dönünce de şah G3. Lazavik burada diyor ki şahım G3'te güvende, ben burayı kullanmak istiyorum şimdi de. Benim de bir açık hattım olsun diyor. At F8'e dönülürken kale H2, at E6 hamlesi geldi. Şimdi özellikle D4 karesinde bir baskı oluşturmuş durumdayız. Lazavik at çarpı E6 aldıktan sonra fil çarpı E6 alındı ve kale D H1. Lazavik şah kanadına kalelerini dönmüş durumda. Vezir kanadında ise şu anda Ediz'in en azından C hattında kaleleri olduğunu görüyoruz ve oyunun en kritik anlarından bir tanesindeyiz. Ediz'in hafif üstünlüğünü devam ettiren veya hafiften biraz daha fazla üstünlüğünü devam ettiren bir tane hamlesi var. Ediz de o hamleyi buluyor. At E5. İlginç ve bir o kadar da derin hesap yatan bir at fedası. Vezir istendi ve at feda edildi. İlk bakışta hiç anlaşılmıyor. Yani bu at alınsa ne olacak kardeşim? At alınırsa eğer Ediz'in bir sonraki hamlesi kale çarpı C1. Şimdi at çarpı C1'den sonra fil E5 alacak. Şiş atıyor. Ve şah H4'e kaçmak istemiyorum. Şah da zaten başka bir yere kaçmıyor. Ya G2'ye ya H4'e. Şah H4'e kaçılırsa zaten şah G7, kale H8 ile matlardan mat beğeniyoruz. Hemencik. O yüzden hemencik'i de ilk defa kullanıyorum. Şah G2 hamlesinden sonra da fil çarpı H2 almayı planlıyordu Ediz. Şimdi beyazların önünde iki tane soru var. Eğer şah H2'yi alırsa vezir F2 karesinden devreye girecek. Yapabilecek hamle yokmuş gibi. Fil G2'ye dönecek ama bu sefer vezir H4 var. Şah buraya gittikten sonra kale çarpı C1 var. Bir anda beyaz şah hani ortada açıkta kalacak. Nereye sürüklenecek diyebilirim aslında ve çok kötü bir pozisyona varacağını söyleyebilirim. Şah G1, kale C1'den sonra fil F1 kapatıyorsunuz. Vezir G5 alıyor. Varyant uzuya gidiyor ve beyaz şah açıkçası çok fazla acı çekiyor ama daha göstereceğim çok varyant var burada. Eğer at alınsaydı tekrar gelelim. Kale C1, at C1'den sonra fil E5, şah, şah G2'den sonra da fil H2. Şahla alırsak vezir F2'ye girdi, sıkıntı oldu. Kaleyle alsak ne olur? Kaleyle alsak C1'deki at zaten kendiliğinden boşta kalıyor ve şimdi de vezir G1 mat istekleri var. Burası da beyaz şahın çok büyük sıkıntılarda açıkçası çok fazla savunmasız kaldığı için H2'deki kalede oyunda olmadığı için aslında büyük bir problem oluyor. Çünkü H2'deki kale mesela H1'de olsaydı bunlar olmayacaktı ama H2'ye geldikten sonra yani eğer siz bunu burada kullanamıyorsanız, hücum edemiyorsanız bu kalenin hiçbir anlamı yok ve şahınız çok zayıf bir pozisyonda kalmış oluyor. Vezir G1 mat isteği var. Fil D1 ile engellenebilirmiş ama yine siyahların burada çok kuvvetli hücum fırsatları var. Bir tane vezir E7 oynuyorum, buraya saldırıyorum. Sonra kale C4 geliyorum, buraya bakıyorum. D5 oynayarak hatları açmak istiyorum ve beyaz şah için ya zaten piyon öndeyim ama neden bu siyah çubuk yanda bu kadar üstün derseniz beyaz şahın konumu her şeyi açıklıyor açıkçası, bunu söyleyebilirim ve siyahlar hamle vermeden sürekli hücumlarına devam ediyor bu pozisyonda. Bu yüzden Lazavik atı alamaz. Ama Lazavik de şöyle bir şey yapıyor. Sadece 8 saniye düşünüyor ve çok güzel bir fikir buluyor aslında. Fil B2.
Lazavik bir vezir feda ediyor. Ama bu mantıklı bir vezir fedası Lazavik'ten aslında. Çünkü eğer Ediz burada veziri alsaydı rakip kale A8 oynayacaktı. Filin çaprazı açıldı. Çok kuvvetli. Yapılabilecek tek hamle fil H8 ve kale A8 ile birlikte beyazlar mat edecekti. Lazavik'in mükemmel bir hesabı var. Bu yandaki çift soru hata demek değil mi? Hata. Çünkü Ediz burada inanılmaz bir taktik buluyor. Siyahların oyunu kazanan bir tane hamlesi var ve ağzınızı açık bırakacak bir hamle olduğunu düşünüyorum. İşte Ediz Gürel o hamleyi buluyor. Burada vezir F2 oynuyor Ediz ve vezirini feda ediyor. Bu nasıl bir vezir fedası? Hem şah alabiliyor hem kale alabiliyor. Zaten almak zorundayım şah bir yere kaçamadığı için. Hem şah alabiliyor hem kale alabiliyor. Çok ilginç bir hamle değil mi? Ve siyahların oyunu kazanan tek hamlesinin bu olması tabii ki daha da ilginç. Burada Lazavik eğer şah çarpı F2 alsaydı Ediz burada tamamen biraz önce gösterdiğim bu kale H8 mat fikirlerini ortadan kaldırıyor ve rakibin vezirini aldıktan sonra şimdi şah fil çatalı atıyor. Şah kaçarsa at çarpı B2 ile Ediz hafif alet öne geçecek, oyunu kazanacak. Lazavik ne yapsın? Lazavik burada veziri kaleyle almayı tercih ediyor. Ve ne oldu? Şimdi bu kale dublelenmişti. H8'e inmek istiyordu. Artık o ortadan kalktı. At çarpı D3 vezir güvenli alınabiliyor ve yine çatal atıldı. Ver kaleyi, ver diğer taraftan B2'deki fili diyoruz. Lazavik bedava fil vermek istememiş. Fil çarpı G7 almış. Bu arada bu vezir F2 fedası tabii ki sosyal medyada yabancı büyük ustalardan da bütün satranç oyuncularından da açıkçası çok güzel tepkiler aldı. Olumlu tepkiler aldı ve herkes şapka çıkardı bu hamleye diyebilirim. Gerçekten yılın hamlesi olabilir mi? Yılın hamlesi şeklinde birçok yorum gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim. Fil çarpı G7'den sonra Ediz'de taktikler bitmiyor. At çarpı F2 alıyor Ediz. At çarpı F2'nin güzel taraflarından bir tanesi bir de H1'deki kaleyi istiyoruz. Yani rakip G7'deki filini kaçamaz. Çünkü H1'deki kale de istekte. Bu yüzden rakibin yapabileceği en mantıklı seçenek burada şah çarpı F2 almak ve şah çarpı G7'den sonra Ediz Gürel'in burada kalite öne geçtiğini görüyoruz. Hala 4 piyona 4 piyon var. Lazavik bu taktiği yedi fakat 40. hamleler tamamlandıktan sonra yarımşar saatlik süre eklemesi alındı. Süreler çok azdı biraz önce tahmin edebileceğiniz gibi ve o sürelerde bu taktiklerin bulunması Lazavik'in, yani bu vezir F2 hamlesi olmasa harika bir taktikle Lazavik kazandı diyecektik belki de E5 karesini filiyle desteklediği için. Fakat şu an bambaşka bir tahtadayız. Lazavik mücadeleye devam ediyor. At C4 B5'i istiyor. Şimdi Ediz B5'i savunuyor ve fil E2 ile tekrar B5 saldırısına. Ediz Gürel burada kale C1 hamlesini oynuyor. Bilgisayarın beğenmediği bir hamle, daha farklı baskılarla devam etmek. Bu iki kaleyi birden kullanmak daha mantıklı olabilirmiş ama kale C1 hamlesi oynandıktan sonra kale çarpı C1 birer kaleyi değişiyor Ediz. Ediz aslında şunu düşünüyor. Sıkıntı şu, eğer bu piyonlar tahtadan kalkarsa aynı kanatta piyonlarla acaba bu oyun kazanılabilir mi? Kalite üstünlüğüyle bir mevzu burada dursun. Diğer tarafta da Tabii ki Ediz şimdi fil D7'deki fille bunu desteklediği için rakip ne yapacak? Rakip burayı alabilir mi mesela? At çarpı B5 alabilir miyim? At çarpı B5'e hemen fil B5, fil B5, kale B1 var en basitinden gördüğüm kadarıyla ve 3'e 3 kaleye fil. Bunu Ediz zorlaya zorlaya kazanacaktır diye düşünüyorum. Zaten fil çarpı B5 alınsa da burada da kale D1 hamlesini beğeniyoruz tabii ki. Çünkü fil çarpı D7 alındığı takdirde filin savunmasını ortadan kaldırmak istiyordum. Bu sefer de buradan piyonları isteyeceğim ve yine Ediz için kazanç bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Tabii ki uzun bir kazanç olacaktır. Şah E3 en doğru seçeneği buluyor burada. Bilgisayarın eşitlik verdiği bir pozisyon, yani siyahın hafif üstün olduğu bir pozisyonmuş. Kale B1, biz de B4'ü istedik. Rakip fil çarpı B5 ile B5 alınca fil B5, at B5, kale B3. Çok güzel bir hamle Ediz'den. Çünkü rakip şah aktif olsun istemiyoruz. Burada eğer rakip şimdi şah D4 oynarsa güzel bir tuzak. Kale çarpı B4'te ver şahı ver atı diyeceğiz ve şah burayı oynayıp atı savunamıyor piyon orayı savunduğu için. Şah bu yüzden geri gitmek zorunda. D5 hamlesi geliyor şimdi Ediz Gürel'den. Ediz B4'ü almadan önce D piyonunu farklı bir şekilde kurtarmak istiyor ya da başka bir piyonla değişmek istiyor diyelim. D5'ten sonra ise rakibin en doğru hamlesi ve tek doğru hamlesi E çarpı D5 almakmış. Fakat Lazavik de şunu istemiyor. Kale çarpı B4 zaten alınacak. Hem at istenecek hem de F4'teki piyon istenecek. Atı kaçtıktan sonra ki at D6 en mantıklısıymış. Diğer hamleler daha kötüymüş. Kale çarpı F4 alabiliyor Ediz. Lazavik şimdi bunu istemiyor. Bu kanatta 2'ye 1 kalmak istemediği için Lazavik başka bir çözüm bulmaya çalışmış. Kendi şahından da memnun değil anladığım kadarıyla pasif bir kareye gitmesinden ve at D4 oynayarak kaleye saldırıyor. B4'teki piyon ne oldu? B4'teki piyon zaten kaybetmişti. Fakat farklı bir yapı, şahının daha aktif olacağı bir yapıya gitmek istedi Lazavik. Bu bilgisayar açısından hatalıymış ama Lazavik bunu hesaplayamadı. Kale çarpı B4'ten sonra şah E3 geliyor. Burası desteklendi. E çarpı D çarpı E4'ten sonra da şah çarpı E4. Lazavik tamamen bu konumu oynamak istiyor. Fakat bu konum artık kazanç. Ediz'in oyun sonu tekniğine bakıyor. Ediz de kale A4 oynamış şimdi. Demiş ki hala açmazdasın, ne yapıyorsun? Şah E3'ten sonra kendi şahını gelmeye başlıyor. Tek olay nedir? Çatal yemememizdir. Burada F7 istekli hala. F7'yi savunarak geliyoruz. Geliyoruz. Şahımızı yavaş yavaş aktif etmek isteyeceğiz ve şimdi F7 istenince bir tane şah çekildi. F7 tekrar tutuluyor. O at dolaşırken kendi kalemizi gitgide rakip şahı sıkıntı yaratacak, rakip şahı kısıtlayacak yerlere koymaya çalışıyoruz. At G4'ten sonra da şah E5'e gidiyor. At F6'ya, şah D4'e kadar gitti. Şah E2 bir şekilde bizim şahımızı karşılamaya çalışıyor. Kale H1 A1 hamlesinden sonra da şah F3, tekrar şah çekildi. Şah G4 ve şah E3 karesine kadar girdi. Tabii ki kalenin ata karşı bir üstünlüğü olacak. Bu piyonlara bağlı kaldığı takdirde at yine de rahat hareket edemeyecek. Kale ise gördüğünüz gibi yavaş yavaş rakip şahı sıkıştırmaya başladı burada. At D5'te şah çekildikten sonra da şah F2'ye giriyor. Artık tehlike çanları beyaz şah için çalmış durumda. Çünkü kaleyi G1'e atacağız ve bu şah artık H sütununda kalacak. Böylelikle Biz yavaştan şah F3 ile birlikte hem F4'e baskı yapacağız hem de kale H1'lerle matları isteyeceğiz artık. Diğer taşlar tahtadayken bir kale matı pozisyonuna girebiliriz. Bu yüzden F5 hamlesini oynuyor. Diyebilirsiniz ki niye böyle bir şey yaptık ya, F5 oynamak zorunda mıydık? Bilgisayarın ilk hamlesi. Burada niye böyle oynamadığımızı kısaca anlatmıştım ama şöyle yapalım. Zaten şah H4'e hızlıca 3 hamlede mat oluyormuşuz. Şah böyle kaçması lazım. Şimdi de hani bu piyon düşüyor. Burayı istesem bir daha şah çekeceğim. Bir daha alacağım. Sonra bu piyonu alacağım. Sonra bu piyonu alacağım. Tek olay bizim çatal yemeden yavaş yavaş buraları ele geçirmemiz. Rakibin tabii ki mat istekleri, rakibe mat istekleriyle geldiğimizde söyleyelim. F5 hamlesinden sonra G çarpı F5. Rakip burada şah çarpı F5 bile almıyor. Çünkü şah çarpı F5 alması onun için bir çözüm değil. Şah G3 ile şah çekecek burada Ediz Gürel ve rakip ne yapacak? Şahını kaçmak zorunda bir yere, şah E5'e kaçsın mesela. Şimdi şah H4 ile biz buraya baskı yapıyoruz ve şah G4 oynamıyoruz. Hemen ufak bir gösterelim bunu. At E3'ten çatal var. Hemen buraya kaçıyoruz. Buraya doğru saldırıyoruz. Burayı düşüreceğiz ve ardından oyunu kazanacağız tabii ki. Bunlara dikkat etmek lazım. Şah F4 geliyor şimdi Lazavik'ten. Şah G2 şah ve şah E5'e gidiyor. Lazavik bu piyonu almadı. Alsaydı da kaybediyordu. Birazcık ortalığı karıştırmak istiyor. Şah G3 hamlesinden sonra şimdi şah F6 karesine gitti. Tabii ki buraya doğru bir saldırısı var ama bu saldırı bizim de G5'e olan saldırımızla engellenmiş durumda. Çünkü sen bunu alırsan ben bunu alacağım şeklinde devam edemez Lazavik. Çünkü bu piyon hızlıca koparak gidebilir buradan. At E7 hamlesi geliyor ve at E7'den sonra da F4. Ediz Gürel'in piyonu artık çok kuvvetli bir geçer haline geldi ve Lazavik'in bu piyonları değişmesi demek, oyunu hemen kaybetmesi demek. Bizim buralardan başlayan şah maceramız döndü dolaştı bir dünya turuyla buraya kadar gelmiş vaziyette. At F5 şah çekildikten sonra da şah H5 karesine gidiyor. Bu piyona olan baskımız devam etmeli ve at G7'ye şah G4, at F5 son bir deneme Lazavik'ten artık. Çünkü eğer Ediz burada bir F3 oynarsa hemen çatal atmak isteyecek yine Lazavik 75. hamlede. Fakat Ediz buraya kadar getirdiği harika taktikler bulduğu, belki de yılın hamlesini yaptığı bu oyunu kale G1 ile 75. hamlede oynadığı kale G1 hamlesiyle birlikte kazanmayı başarıyor. Lazavik buradan itibaren oyunu terk ediyor. Çünkü yapabileceği pek de bir şey yok artık. Bu piyonun önünü durduramaz. G5'teki piyonu, yani F7'yi aldığında G5'i kaybedecek. Bu piyonu durduramaz. Lazavik için oyun bitmiş vaziyette. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Dün tabii ki bu karşılaşmayı da bir taraftan izledim ve keyifli bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Ama dün de çok güzel bir video paylaşmıştım. O yüzden böyle her gün sizler için güzel oyunlar seçmeye devam etmek istiyorum. Umarım sizler de bu oyundan benimle aynı keyfi aldınız ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir de yorum atarsanız benden iyisi yok. Diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.